Bugün belediye başkanı olarak bir C V hazırlamış olsanız, başarılar bölümüne ilk üç maddeye e, hangilerini yazardınız?
Hı hı. İlk üç maddeye hangisini yazardım? Bir, e, meslekte başarılı olduğum ortada, yani avukatlık döneminde. Çünkü Bolu'da oldukça iyi bir yerdeyken mesleği bıraktım. İyi bir staj eğitimi aldım. E, ikinci sıraya ikinci sıraya neyi yazmak lazım? İl başkanlığı dönemini yazmak lazım. Üçüncü sıraya da şimdilik milletvekilliği dönemini yazmak lazım.
Hani ben e, soruyu aslında biraz daha toparlayayım. Belediye başkanı olarak, yani bugüne kadar hizmet vermiş bir belediye
Hı hı.
En başarılı olduğunuz üç.
başkanı olarak e, bugün itibariyle e, kendinize bir C V hazırlamış olsanız, belediye başkanı kimliğiyle ilk üç maddeye neleri yazardınız başarılar bölümüne?
En kötü üç.
Ha şey, mesleki anlamda diyorsun.
Belediye çalışmalarıyla alakalı.
Mesleki anlamda değil.
Bir, bir mali disiplin. Kesinlikle bu konuda başarılı olduğumu düşünüyorum. Çünkü e, şu anda e, ekonomik olarak en rahat belediyelerden biriyiz ki en sıkıntılı belediyelerden birine. E, iki, e, bazı birimlerde performansı, mesela temizlik konusunda iyi bir yere geldiğimizi düşünüyorum. E, onun dışında neyi söyleyebilirim?
Pandemi sürecindeki
Sizi heyecanlandıran, sizi mutlu eden, en başta olmasını istediğiniz, insanların da bunu bilmesini istediğiniz.
Vallahi beni heyecanlandıran birçok proje var. Mesela e, pis su arıtma, e, eskiden bir ihale yapılmış, proje hazırlanmış. Onun çok dışında e, çok farklı Türkiye'nin en başarılı e, örneğini şu anda yapıyoruz. Biyolojik arıtma.